Bursa'da kent sağlığını korumak ve sürdürülebilir olmasını sağlamak adına bilinçlendirici eğitimler düzenleniyor. Bu eğitimlerde en küçük yaştan başlıyor. Son olarak kentte sağlıklı yaşamı korumak, hastalık riski taşıyan canlılarla mücadeleye dair bir eğitim hayata geçirildi. Vektörle mücadele yöntemleri ilköğretim öğrencilerine anlatıldı.
Bana daha çok sinek geliyor, beni daha çok ısırıyor diye. Bunun bir sebebi kan grubunuz.
Eğitim, Bursa Büyükşehir Belediyesi Sağlık İşleri Dairesi Başkanlığı, Veteriner Hizmetleri Şube Müdürlüğü tarafından düzenlendi. Bursa Hayvanat Bahçesi Eğitim Salonu'nda gerçekleştirildi. 4. sınıf öğrencilerine doğaya zarar vermeden çevre dostu ve sürdürülebilir bir şekilde vektörle nasıl mücadele edileceği hakkında bilgiler verildi.
Aslında bu bir kültürel mücadele. Vektör mücadelesinin 4 ana kriteri var. Birincisi kültürel mücadele, ikincisi fiziksel mücadele, üçüncüsü biyolojik mücadele, en son kimyasal mücadele. Biz mümkün olduğunca doğaya daha az zarar verebilmek adına daha az kimyasal uygulamayı hedefliyoruz Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak. Bu bağlamda da okullarda verdiğimiz eğitimler bizim için çok kıymetli. Bunu çok önemsiyoruz. Çünkü çocukları ne kadar öğretir, eğitirsek onlar da bizim için sivrisinek ve karasinek üreme kaynaklarını elimine edecekler. Bizim şu an için hedeflediğimiz şey bu.